Peki son pozisyonumuzda zaten programın başında da konuştuğumuz penaltı beklentisi olan pozisyon Altay'ın. E, dakika yetmiş dokuz, Rozier'in müdahalesi. İzleyelim. Evet, burada
Ya yakın çekimde ayağa temas var mı yok mu? Bu, bir bu arkadan gösteriyor. Şurada duralım. Temas var mı burada? Tam burada temas var mı?
Var. Ben var gibi gözü- görüyorum.
Yani izleyenlere o yüzden ben sorayım. Temas var diyorlarsa penaltı. Yok temas yok diyorlarsa da
izleyicilerimiz de düşüncelerini paylaşsınlar.
Ha Naderi teması hissetti ve penaltıyı almaya çalışıyor mu? Çalışıyor. Bunu çoğu futbolcu yapıyor. Bu e, eleştirecek bir hareket değil tabii ki. Belki hakem ona yanıldı ama burada evet bu varlık bir pozisyon. Yani var olsaydı net bir şekilde çağırırlardı. Ben burada temas görüyorum hocam.
bir de diğer açıdan görelim. Yani bazen bizim takım oyunu programlarımızda da bazen açılar yapıştırır diye bu, bu açı da çok önemli. Buradan bakalım. Şu an geliyor.
Net var hocam temas.
Bence de. Bence de temas var.
Yani izleyicilere soralım ama bence şahsi fikrim gördüm.
Ben, ben bence de temas var. Temas var. Penaltı anlamına gelir. Bakın öteki dizi şurasına çarpıyor mu? O atmadan orasına doğru da biraz çarpmış kendini attığı için. Nadere'nin de böyle biraz artistik bir şekilde kendini attığını kabullenmek lazım.
Ama yani temas var hocam.
E, temas var. VAR hakemi de burada çağırırdı. Çünkü nedeni şu.
Net bir pozisyon.
E, hakem Ali Şansalan temas yok. Sen penaltı almak için kendini yere attın diye ona sarı kart gösteriyor. VAR olsaydı ikisi arasındaki konuşmalarda Ali Şansalan diyecekti ki temas yok. Kendini attı. VAR hakeminin elinde de temas olduğuna dair bir kanıt var. O yüzden oraya çağıracak.
Bak burada ne ortaya çıkıyor Ahmet Hocam? VAR'ın olmadığı bir oyunda hakem pozisyonu böyle görmüş, böyle değerlendirmiş, kendini attığına inanmış, sarı kartı göstermiş. Şimdi burada ben hakeme bir şey diyemem. Görmedi derim. Biz bile şurada pozisyonlarda acaba derken hocam o, o an içerisinde bunu görmemesini ben insani olarak değerlendiririm. Bakın bunu görmemesini. Ama VAR olsaydı, eğer çağırmasaydı zaten o zaman sıkıntı tartışılır o zaman işte. Bak VAR niye çağırmadın derdik ama VAR olmaması bence hakem için bir avantaj oldu bu maçta. Çünkü adam öyle görmüş. Bir şey diyemeyiz.
Biz bula, biz bile buradan çok böyle şey
Ya hakem için bu maç için değil ama bazı takımlar için VAR'ın olmaması kesinlikle bir avantaj oldu. Yani hakemler için bence bu avantajı olamaz. Çünkü verdiği hatalı karar hatalı bir karar olarak kalıyor. Bazı takımları da ol,
ama art niyetli bir yaklaşım değil.
Çok
olumsuz art, art
Onu diyorum.
özür diliyorum.
niyetli değil.
Ee, yine konuşmaya devam edeceğiz. Bir aramız var. Aranın ardından beraberiz. Aranın ardından yeniden birlikteyiz. Beşiktaş Altay maçının pozisyonlarını inceledik hep birlikte. En son e, Altay'ın penaltı beklentisinin olduğu e, pozisyona bakıyorduk. Şimdi telefon attığımızda Altay Başkanı Özgür Ekmekçioğlu var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Ee, tam da biz böyle karşılaşmanın pozisyonlarını konuşuyorduk. Öncelikle geçmiş olsun diyelim. İyi mücadele etti Altay takımı. E, kupaya veda ettiler beşinci turda. Neler söyleyeceksiniz?
Ee, teşekkür ederim. Ee, yayınınızı takip ediyoruz zaten. Rahatsız olduğum için maça gidemedim. Buradan da maçı sizlerle beraber izledik. Sonrasında programı da programı da e, takip ediyoruz.
Geçmiş olsun.
E, çok teşekkür ederim. E, pozisyon yorumlarınızı da sizler gibi biz de ve Türk futbol kamuoyu da tabii ki bu maçla ilgili değerlendirdi. E, ve burada biz e, özellikle bazı sistemlerimi de sizler aracılığıyla iletmek istiyorum. Yani tabii ki futbol bu oynanacak bir sonucu da vardır. Ama e, burada en önemli şey her zaman için bizim e, sağlanmaya çalıştığımız adalettir. Bugün maçta da e, maalesef biz de bunu bundan biraz yoksun kaldığımızı hissettik. Yani pozisyonları Serdar Hocam da değerlendirdi. Nadir'in pozisyonu özellikle. Yani burada penaltı olduğunu hepimizin e, ortak düşüncesi olduğu bir pozisyon. Hadi yani bunu nasıl görmediğini biz Ali Hoca'ya şaşkınlık içerisindeyiz yani ve birkaç haftadır aynı şekilde Trabzon maçında da geldi. İki hafta sonra gene aynı hakem. Ve bu süreçte acayip hakem hatalarıyla ilgili e, sıkıntı yaşıyoruz. Daha yeni Kulüpler Birliği Başkanımızla Sayın Ahmet Nur Çebi de ve beraber Federasyon Başkanı'nın yanına gittiler bu sistemle ilgili bir düzenleme yapmaya. Yani şu maç bu kadar yakın bir toplantının üzerinde, bu kadar kötü bir yönetim üzerine yani gerçekten artık e, biz de sistemlerimizi dile getiriyoruz. Yani biz de e, bu kadar olmaz dediğimiz bir maç oldu yani artık. Yani Ali Hoca yani ne yapmak istediğini anlamadık. Verseydi düdüğü Rozier'in eline, e, o karar verseydi bu kadar olurdu zaten yani. Ama bu kadar da gerçekten e, artık camiamız da taraftar da Türk futbolunu izleyen, seven herkes de bu konulardan çok büyük şikayetçi. Adalet olsun, yeneriz, yeniliriz. Maç bu sonuçta yani. Beşiktaş'ı tebrik ediyorum bence. Kardeş kulübümüz, çok sevdiğimiz bir camia. Biz Süper Lig'e çıkarken bize tesislerini açmış bir camia. Kesinlikle biz E, Beşiktaş'ı sonuna kadar tebrik ederim ama hakem konusunda olan bu süreçte artık e, içimizdeki bazı şeyleri aktarmamız gerekiyor. Yani bu kadar olmaz. Kaç haftadır hakem hataları, hakem hataları. Kulüpler Birliği'nde bir karar aldık. İlk yarının sonuna kadar konuşmayacağız diye. Sözümüzü de tuttuk. Ama bundan sonra burası da Altay Spor Kulübü. yüz, yüz yıl aşkın bir kulüp. İki kere Türkiye Kupası kazanmış bir kulüp ve hala biz bu konuda e, yarışmacı olmak istiyorduk. Sonuna kadar da mücadele etti takımını da tebrik ederim. Ama bu şekilde kaybetmek bizi çok üzdü. Ülkenin en ihtiyacı olan şey adalet. Biz şimdi M Y K'ya nasıl e, hala güven duyup maçlarımıza çıkacağız?
Evet.
Yani böyle olacaksa verelim mi kağıt kalem M Y K'nın eline, yazsınlar skorları, bitirelim ligi. Böyle iş mi olur yani? Biz neye? Biz burada adalet savaşı veriyoruz, emek savaşı veriyoruz. Herkes burada bir mücadele veriyor. Bu mücadelenin karşısında da hak edenin kazanması gerekiyor. Buradan bütün futbol kamuoyunu, bütün federasyonu, M Y K'yı tekrar bu konularda daha doğru kararlar verilmesi üzerine de bir çağrıya, bir davet etmek istiyorum. Önemli olan burada ihtiyacımız olan şey adalet. Yoksa futbol bu tabii ki de bir sonucu olacak. Devam edersiniz, kazanırsınız, kaybedersiniz.
Evet.
Her zaman saygı duyduk zaten. Ama bu kadar olmaz dedik yani. Ali Şansalan Hoca'ya buradan çok büyük sistemlerimi iletiyorum. Yani umarım tekrar oturur maçı izler, tekrar değerlendirir. Süper Lig'in en gözde hakemlerinden birisi de böyle yapıyorsa bizim vay halimize o zaman yani. Bütün hakemlerimizin verdiği her karara saygılıyız.
Hı hı.
Sessiz kalıyoruz özellikle ki saygı duyduğumuz için, ama sessizliğimiz burada yanlış anlaşılmasın. Biz de çıkar laf söylemeyi biliriz. Ama biz M Y K'ya güvendiğimiz için, onların adalet olgusunun oturmasını desteklediğimiz için böyle yaparken şimdi böyle bir şey olmaz. Hiç yakışık kalmadı. Asla da ve M Y K Başkanı'nı özellikle davet ediyorum buradan. Maçı tekrar izlesin, değerlendirsin. Böyle şey olur mu kardeşim? Böyle maç mı yönetilir? Lütfen herkes görevini en iyi şekilde yapsın yani. Ve bu konuyla ilgili değerlendirmelerini ben tekrar ele alacaklarını da düşünüyorum. Kimse, biz de cami olarak beklentimiz budur. Yani size de Serdar Hocam'a da Ahmet Hocam'a da çok teşekkür ederim. Yorumlarınız, yaptığınız programla ilgili takip ediyoruz sonuna kadar ee, ve destekleriniz için de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Tekrar geçmiş olsun diyelim.
Sağ olun. Teşekkürler. Hayırlı akşamlar.
İyi geceler diliyoruz. Evet, e, Özgür Ekmekçioğlu da tabii o bizim de az önce konuştuğumuz e, pozisyonla ilgili sistemini dile getirdi. Muhammed Naderi'nin yerde kaldığı. E, Mustafa Denizli de maç sonunda, ki maç sonunun röportajlarında da e, Muhammed Naderi vardı. O da aynı şekilde sarı kart gördüğünü bile, neden gördüğünü bile anlayamadığını söylemişti. E, Altay cephesinde hakeme ciddi tepki var bu pozisyondan dolayı özellikle.
Şimdi ben her zaman şunu söylerim.
E, bugün Altay bir sıfır yenseydi, Beşiktaş böyle bir penaltı Beşiktaş'a verilmeseydi, e, Sayın Başkan gibi e, Beşiktaş yönetiminde birileri çıkıp konuşurdu, konuşmalıydı da bence.
Evet.
Bu tabii e, şöyle düşünmeyelim. Çok da güzel değindi. Yani Beşiktaş'ı tebrik etti. Hakikaten Altay'ın e, üst lige çıkarken tesislerini falan verdiğini ben de şahit oldum. Çünkü o uçakta ben de vardım İzmir'den dönerken. Hatta Mustafa Hoca da demişti, seni dedi İzmir'de dedi bir gün daha fazla tutan sebep dedi. Ben de eşim demiştim. Ben dedim eşim İzmirlidir <laughs> diye. O da gülmüştü. İyi yapmışsın bak. <laughs> Doğru, doğru tercih diye. Şimdi tekrar geçmiş olsun diyelim Altay'a ama bu sadece Altay'ın sorunu değil işte. Bizim hep söylediğimiz nokta bu Türk futbolunun sorunu, hakem olayı. Şimdi M H K başkanı katılmadığım nokta şu sadece M H K'de. Bu M H K başkanı yeni başkan. Bu M H K başkanı ben birçok şeyi değiştirmek istediğini biliyorum.